Bugün hepimizin çok iyi bildiği ve sevdiği bir animasyon klasiğinin şöyle bir kaputunun altına bakıyoruz. Evet, doğru bildiniz. Pixar'ın iki bin altı yapımı filmi arabaların o muhteşem dünyasının nasıl yaratıldığına yakından bakacağız. Bakın, filmin daha vizyona girer girmez nasıl bir etki yarattığını anlamak için Time dergisinin bu yorumu her şeyi özetliyor aslında. Anında bir klasik. Peki ama nasıl oldu da bu film bu kadar hızlı bir şekilde gönüllerde taht kurdu? Gelin hep beraber keşfedelim. Şimdi filmin özüne, yani hikayenin kalbine inelim. Çünkü bu film sadece hız ve yarışı kazanmakla ilgili değildi. Hayır, çok daha fazlası vardı. Bitiş çizgisinin ötesinde yatan gerçeklerle ilgiliydi. Ve hikayenin merkezinde tabii ki Şimşek McQueen var. Hızlı, hırslı ve evet, kabul edelim, başlarda biraz kendini beğenmiş. Ama hayat onu hiç beklemediği bir yola sokunca, zaferin ne demek olduğunu en baştan öğrenmek zorunda kalıyor. Filmin yapısı aslında o kadar zekice ki üç perdeye ayrılmış gibi düşünebilirsiniz. Her şey o inanılmaz yarışta üç arabanın aynı anda bitiş çizgisine ulaşmasıyla başlıyor. Sonra ikinci perde, Şimşek'in o unutulmuş radyatör kasabasında mahsur kaldığı ve topluma hizmet cezası aldığı o harika bölüm. Ve tabii ki o unutulmaz final. Karakterinin tamamen değiştiği, zaferin parlak bir kupadan çok daha değerli olduğunu anladığı o an. İşte o an her şeyi değiştiriyor. Peki radyatör kasabası ve o sevimli sakinleri nasıl oldu da bu kadar gerçek hissettirdi? İşte bu sorunun cevabı bizi Amerika'nın efsanevi yolu Route altmış altıya götürüyor. Filmin ilham kaynağı tam da burası. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Fikir bin dokuz yüz doksan sekizde doğmuş olabilir ama asıl kırılma anı yönetmen John Lasseter'ın iki bin yılında ailesiyle yaptığı o uzun yolculuk. İşte o yolculuk filmin ruhunu ateşleyen kıvılcım oldu. Yönetmen John Lasseter'ın bu sözleri ilhamın ne kadar derinden geldiğini gösteriyor. Ekip, yeni ve modern otoyollar yüzünden unutulup giden, adeta haritadan silinen küçük kasabaların hikayelerinden o kadar etkilenmiş ki, yani Radyatör kasabasının o dokunaklı hali aslında Amerika'nın o nostaljik, kaybolan ruhunun ta kendisiydi. Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Ekip sadece belgesel izlemekle kalmamış. Düşünsenize, on bir animatör bir tarihçiyle birlikte kiralık beyaz Cadillac'lara atlayıp o efsanevi yolları bizzat gezmiş. İşte bu adanmışlık filme o eşsiz ve samimi ruhu veren şeylerden biri oldu. Hikaye harika, ilham kaynağı müthiş. Peki ya işin teknik kısmı? Tamamen arabalardan oluşan bir dünyayı nasıl inandırıcı hale getirirsiniz? İşte bu, animasyon ekibinin karşılaştığı en büyük meydan okumalardan biriydi.
Ve işte karşınızda belki de filmin en dahice tasarım kararı, arabaların gözleri nerede olmalıydı? Genelde çizgi filmlerde farlar kullanılır ama yönetmen Lasseter gözleri ön cama yerleştirmekte ısrar etti. Neden mi? Çünkü farları kullanınca karakterler yılan gibi görünüyordu. Ama gözler ön cama gelince işte o zaman karakterler insani bir ifadeye kavuştu ve biz de onlarla anında bir bağ kurabildik.
Filmin o göz alıcı, parlak ve gerçekçi görünümünün arkasındaki sihirse ışın izleme teknolojisiydi. Bu teknik sayesinde arabaların metal yüzeylerindeki yansımalar, gölgeler, ışık oyunları o kadar gerçekçi oldu ki, özellikle kaportaların ve krom tamponların olduğu bir dünyada bu teknolojinin önemi paha biçilmez.
Ama her şey teknoloji değildi tabii. Animatörlerin bir felsefesi vardı. Malzemeye sadakat. Yani bu araçların tonlarca ağırlıkta, çelikten yapılmış makineler olduğunu asla unutmadılar. Bu yüzden karakterler zıplayıp hoplayan çizgi film figürleri gibi değil, süspansiyonları olan, ağırlığı olan, yere sağlam basan gerçek araçlar gibi hareket etti. İşte bu da filmin dünyasını bu kadar inandırıcı yapan şeydi.
Peki, onca emek, yaratıcılık ve teknolojik yenilik sonunda karşılığını buldu mu? Hem eleştirmenler hem de seyirciler ne dedi? Gelin şimdi rakamlara ve ödüllere bir göz atalım.
Başlangıç olarak filmin bütçesi tam yüz yirmi milyon dolardı. Bu o dönem için bile Pixar standartlarında oldukça iddialı bir rakamdı ve projenin potansiyeline ne kadar inanıldığını gösteriyordu. Peki bu yatırımın karşılığı ne oldu? Sonuç tek kelimeyle muazzamdı. Dünya çapında dört yüz altmış iki milyon dolarlık bir gişe hasılatı. Yani film bütçesini neredeyse dörde katlayan devasa bir ticari başarıya imza attı. Tabii başarı sadece parayla ölçülmez. Film eleştirmenlerin de gönlünü fethetti. Gördüğünüz gibi en iyi animasyon filmi dalında Oscar'a aday gösterildi. Ama bununla kalmadı. Hem Altın Küre'yi hem de animasyon dünyasının en prestijli ödüllerinden sayılan en iyi Award'u evine götürmeyi başardı.
Ama arabaların hikayesi burada bitmedi. Aslında bu çok daha büyük bir şeyin sadece başlangıcıydı. Film, devasa bir küresel markanın adeta kontağını çevirdi.
Şu listeye bir bakın. İnanılmaz değil mi? İki tane devam filmi. Uçaklar adıyla açılan yepyeni bir dünya, televizyon için yapılan özel diziler, sayısız video oyunu ve hatta Disneyland'de kendilerine ait kocaman bir alan. Arabalar evreni ilk filmin sınırlarını çok ama çok aştı. Ve bu da bizi son sorumuza getiriyor. Konuşan arabalarla ilgili bu kadar basit, bu kadar samimi bir hikayeyi, bugün hala büyümeye devam eden milyarlarca dolarlık bir fenomene dönüştüren o sihirli şey neydi? Belki de cevap tıpkı Şimşek'in öğrendiği gibi bitiş çizgisinde değil de yolculuğun ta kendisindedir.